Güzel bir pazar gününden herkese selamlar. Yine Adım Adım Çeşme serimizin bir başka videosunda birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte gideceğimiz yeri seçerken yine rüzgarın durumunu göz önüne aldım. Çünkü sizlere sadece plajlarımızı tanıtmak değil, buraya geldiğinizde e, rüzgarın yönüne göre de daha az dalgalı olacak yerleri tavsiye ederek daha keyifli bir tatil geçirmenizi amaçlamak istiyorum. Bu vesileyle şu anda Ovacık yolu üzerindeyiz. Çeşme'ye gelenler bu yolu şöyle de bilir. Çeşme'den çıkış yolu. Aynı zamanda otoban yoludur. Buradan bağlanacağız gideceğimiz yere. Bugün Azmak Plajı diye bilinen e, harika bir koya götüreceğim sizi. Bugün yine rüzgar batıdan esiyor. Yani Ilıca, Boyalık plajı gibi en popüler plajlarımız, Pırlanta plajı rüzgara açık bir durumda, oldukça dalgalı. E, bu sebeple rüzgarın tam tersi istikametinde kalan bir başka plajımız olan Azmak Plajı'na gitmek istiyorum sizlerle. Azmak Plajı e, iki tane ünlü e, beach'in olduğu yerde. Ancak biz ne yapacağız? Her zamanki gibi ücretsiz kısmına gideceğiz. O yüzden gelin isterseniz şimdi sizlerle ücretsiz kısma, yani Azmak Halk Plajı'na nasıl gidilir göstermek istiyorum. Videolarıma biliyorsunuz her zaman buraya vasıtası olmadan gelenler için de e, detaylı olarak anlatma ihtiyacı duyuyorum. Şu anda da Ovacık, e, Ovacık'a giden, bu bahsettiğim Azmak Plajı'na giden dolmuş hattının, dolmuş güzergahın üzerindeyim. Burada bir benzinlik var. Az ilerisinde dolmuş durağı var. Oradan bekleyerek e, istediğiniz, bizim benim sizi götüreceğim Azmak Plajı'na rahatlıkla gidebilirsiniz. Zaten karşıda da e, otogar var. Oradan da binip çok rahat bir şekilde Azmak Plajı'na erişebilirsiniz. İsterseniz şimdi Azmak Plajı'na doğru yola çıkalım. Yola devam ederken özellikle size burayı göstermek istiyorum. Eğer kişisel aracınızla gel, giderseniz o bahsettiğim Azmak Plajı'na doğru, otoban girişine girdiğinizde burada bir çıkış göreceksiniz. Ovacık çıkışı. O çıkıştan girmeniz gerekiyor. Yoksa önce Alaçatı'ya, o çıkışta kaçırırsanız İzmir'e kadar geri gidersiniz. Keyifli bir yaz gününüz zehir olmasın diye bunu özellikle belirtmek istedim. Buradaki çıkıştan Ovacık sapağına doğru giriyoruz. Azmak Plajı'na son bir kilometrelik yolumuz kaldı. Ee, özellikle burada yeniden bir es verip size bir e, bilgi daha vermek istiyorum. Plaja doğru yola çıktınız. Ee, gideceğimiz bir plaj halk plajı olacağı için haliyle bir büfe işletme yok. Bundan dolayı da içecek, su ve yiyeceklerinizi almanız gerekiyor ve buraya kadar geldiğinizde bunları almayı unuttuğunuzu fark ettiniz. Plaja varmadan bir kilometre önce Toskana Market var. Oradan ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Yani yarı yoldan geri dönmenize gerek yok. Yol üstünde de sezon boyu açık olan, kışın da açık olan bir market var. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Bu reklam değildir, hizmettir bu arada. Devam edelim.
Evet, şu anda Azmak Plajı'na geldik. Azmak Plajı e, uzun bir kumsalı olan, suyu güzel olan, Çeşme'nin güneye bakan tarafında yer alan güzel bir plajımız. Size yol boyunca e, adım adım nasıl geleceğinizi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. E, açıklamalar kısmında da e, harita konumunu işaretleyeceğim. Zaten konuma basarsanız buraya kadar rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Sizlere e, bir uyarım var. Bunun şimdi ilerisine doğru bir yol gidiyor. O yola merak edip normal aracınıza gitmeye kalkmayın. Kuma saplanırsınız, e, tatiliniz zehir olur. O yüzden normal araçların geldiği yere kadar gelip durun. E, şemsiyenizi, şezlongunuzu çıkartıp denizin keyfini çıkartabilirsiniz. Azmak Plajı'na gelmek isteyenler için şu uyarıyı yapmak istiyorum. Burada dediğim gibi bir büfe, herhangi bir içecek, yiyecek alabileceğiniz bir yer olmadığı gibi tuvalet, kabin, duş hizmetleri de bulunmuyor. Bunları da göz önünde bulundurun buraya gelirken. E, videoya başlarken, Çeşme merkezdeyken belki saçlarımın hareket etmesinden veya da sesimin rüzgarda daha kötü gelmesinden fark etmişsinizdir. Orada şiddetli bir rüzgar esiyordu. Dediğim gibi batıdan estiği için rüzgar ve şu anda Çeşme'nin güney cephesinde olduğumuz için burada rüzgardan o kadar etkilenme söz konusu değil. Denizde gördüğünüz gibi oldukça dalgasız ve berrak. Buranın suyu e, Ilıca plajı, Boyalık plajı gibi sıcak değildir. E, biraz soğuk bir suyu vardır ve o plajlar gibi sığ değildir. Kısa bir mesafeden sonra derinleşme söz konusudur. O yüzden buraya yüzme bilmeyen vatandaşlarımız geldiğinde çok açılmamalarını öneririm. Azmak plajının oldukça güzel bir kumu var. Ee, siz de görüyorsunuz zaten. Tabii bir altın kum gibi değil ama oldukça keyifli. Özellikle çocuklu aileler geldiğinde e, çocuklar kumdan kaleler yaparak keyifli zaman geçirebilir. Suyu da oldukça temiz ve güzeldir gerçekten. Ama dediğim gibi e, soğuk, birazcık soğuk ve e, kısa bir mesafeden sonra derinleştiğini yeniden hatırlatmak istiyorum. Burada vatandaşlarımız oldukça güzel zaman geçiriyor. Ağırlıklı olarak aileler var. Ayrıca son zamanlarda, son iki üç yıldır buraya ağırlıklı olarak kamp, karavan yap, kamp ve karavanla gelip de burada konaklamayı tercih edenler de var. Bunun yasallığıyla ilgili bir yorum yapmıyorum ama gelen vatandaşlarımız burada keyifli ve sağlıklı bir şekilde konaklıyorlar. Gönül isterdi ki buraya gelen vatandaşlarımızın daha sağlıklı bir tatil geçirebilmesi için buralarda bir tuvalet, kabin, duş gibi hizmetler olsaydı. Umarım, ben özellikle her her video çektiğimde bunların üstüne basa basa vurguluyorum. İstiyorum ki vatandaşlarımızın keyifle geldiği plajlar onların temel ihtiyaçlarını giderememesinden dolayı bir zulme dönüşmesin. İnsanlar burada eziyet çekmesin. Çünkü ağırlıklı olarak burada çocuklu aileler var. Ee, kadınlarımız ağırlıklı olarak var. Yani buraya konulacak birkaç tane duş, kabin ve tuvalet hizmeti inanın bir maliyeti yoktur. Ama buraya gelen insanlarımızın buradan alacağı keyfi arttıracaktır. Yeniden bunu Vurgulamak istiyorum. Umarım bir gün Çeşme Belediyesi de e, bunu akıl eder ve buraya gelen, Çeşme'ye tatile gelen vatandaşlarımızın bu hizmetleri alması için elinden geleni de sarf eder diye umut ediyorum. Şimdi e, videonun aslında Azmak Plajı bu kadar. Tanıttım. Ben şimdi e, iler bu yol de, devam eden bir yol var. Size gitmeyin dediğim yol. Ben motorla gideceğim. Kuma saplansam da çıkıyorum. Ama dört çarpı dört ya da A T V'leriniz varsa çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. E, ben şimdi burada değil, bir sonraki sevdiğim biraz daha ıssız bir koy var. Oraya gideceğim. Videoya devam ederseniz o koyu da görmüş olacaksınız. Gelin isterseniz devam edelim. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Size özellikle bir bonus video daha eklemek istedim Azmak Plajı'ndan artı olarak. Görüntülerde gördüğünüz yer e, Azmak'ın ilerisinde bulunan güzel bir koy. Ama dediğim gibi buraya dört çarpı dört olmayan bir aracınızla gelmeye kalkarsanız yolda saplanma ihtimaliniz çok yüksek olur. Suçlu olarak sonra beni aramayın. Buraya da gelebilirsiniz. Buranın e, plajı taş, e, taşlı, denizi de taşlı. E, herhangi bir şekilde zararlı bir şey yok denizin içerisinde ama daha rahat etmek için deniz ayakkabısıyla gelebilirsiniz diyebilirim. Ben burada kalmayı tercih edeceğim. Biraz daha az insan var, biraz daha e, sessiz ve ıssız olduğu için. Siz de tercihinize göre Azmak plajına ya da ilerleyen kısımlarında gelebilirsiniz. Sizler için Çeşme'yi adım adım gezmeye, adım adım tanıtmaya devam ediyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, sağlıcakla kalın.